Makinalarınızı R A W artı J P G yapın. Tarih saatlerini güncelleyin arkadaşlar.
Numarayı bana söyleyin.
Sağ üst köşedeki
Kaydını yap, kaydını yapsın.
Ortaya çıkan ve insanlık tarihine dair kabulleri değiştiren muazzam bir arkeolojik zenginliği de var Şanlıurfa'nın. Isotundan hurrasına, kebabından bostanlısına eşsiz bir mutfak, çulhacılıktan bakır, gümüş ve taş işçiliğine köklü zanaatlar, dünyanın en eski heykeli olan Balık Göl heykelinden Amazon kraliçelerinin mozaiklerine, kale, kilise ve camilerden konak ve besten, bedestenlerine uzanan kadim bir tarih, kültür ve sanat. Şanlıurfa'nın sahip olduklarını anlatmaya başlarsak muhtemelen sonunu getiremeyiz diye düşünüyorum. Yine yakın sanatçımızın katılacağı festivalde üç yüzden fazla etkinlik düzenlenecek. Bu etkinlikler Şanlıurfa'nın farklı yönleriyle öne çıkmasını sağlamak üzere belirlenmiş kırk farklı noktada gerçekleştirilecek. Fotoğraf sanatına gönül veren ve festivalimize katılım sağlayarak Şanlıurfa'nın tarihini, kültür ve sanatını karelerinde ölümsüzleştirecek olan bütün sanatçılarımıza şimdiden teşekkür ediyor, başarılar diliyorum. Semih Cenk, Merve Özbey, Berdan Mardini, Tuğba Yurt, Uğur Işılak, Yavuz Bingöl, Ferhat Göçer, Gökhan Tepe ve Sinan Akçıl gibi Türk müziğinin farklı dallarında halkımızın gönlüne taht kurmuş isimler burada konser verecek. Tabii farklı mekanlarda kurduğumuz sahnelerle beraber halk müziğinden Akdeniz ezgilerine, senfonik müzikten tasavvuf musikisine, çocuk ve gençlik korosu dinletilerinden Urfa Sıra Gecesi'ne kadar her namenin kendine yer bulduğu bir müzik şölenini burada hep birlikte yaşıyor olacağız. Herkese bu etkinlikleri itinayla takip etmelerini özellikle tavsiye ediyorum. Urfa'da da bunu tecrübe edeceğiz. Heykellerden fotoğraflara, hat sanatından dijital yerleştirmelere, sanatın geçit töreni diyebileceğimiz birçok farklı sergide sanat severleri ağırlıyor olacağız. Elbette sanatın banisi olan sanatçıları halkımızla bir araya getirmek, sanata ilgi duyanlar, merak edip öğrenmek isteyenler için fırsat sunmak çok çok değerli. Yeşilçam'ın duayen isimleri Hülya Koçyiğit, Türkan Şoray ve Serdar Gökhan, yazar, yönetmen ve yapımcı kimliğiyle Türk sinemasına yeni bir soluk kazandıran ve ödüllerle başarısını taçlandıran Derviş Zaim burada olacak.
Ünlü fotoğraf sanatçısı Manolis Metsakis'i, Suzan Kardeş, Şoray Uzun, Mehmet Akif Ersoy ve Ömer Başdoğan gibi sahnelerden, ekranlardan ve sosyal medya kanallarından halkımızın sevgi ve beğenisini kazanan isimleri de Urfalılarla buluşturuyor olacağız. Saydığım bu çok değerli sanatçılar katılacakları söyleşiler vesilesiyle sanatseverlerle bilgi ve deneyimlerini paylaşacaklar. Tabii vurgulanması gereken daha birçok etkinlik var. Geleneksel sanatlar, tiyatro ve opera temsilleri, çocuk etkinlikleri, lezzet durakları, Solo Türk'ün muhteşem gösterisi. Ama hepsini burada anlatmamız mümkün değil. Vatan, vatandaşlarımız kültür yolu festivali nokta com adresinden bütün etkinlik detaylarına ulaşabilirler. Ancak ben konuşmamı noktalamadan önce Filistin adı, Filistin çatısı altında gerçekleştirilecek olan etkinliklere özellikle dikkat çekmek, halkımızı bunlara özellikle davet etmek istiyorum. Elbette Filistin'de yaşanan insanlık suçunu unutmamız imkansız. Şanlıurfa Kültür Yolu Festivalimizde Filistin'de yaşananların daha iyi anlaşılabilmesi için özel bir çaba gösterdik. Bu kapsamda Filistinli büyük usta karikatürist Naci El Ali'nin Hanzalası'nı ağırlıyor olacağız. Şair Nabi Kültür Merkezi'nde Filistin mücadelesi insanlığın evrensel yükü sergisi olacak ve iki bin yirmi bir yılında aramızdan ayrılan değerli sanatçılarımız Şafak Tavlu'nun Why, Neden isimli animasyon yapımı da ilk kez yine festivalimizde gösterilecek.
Bugün Urfa için özel bir gün. yirmi beş Mayıs'ta başlayıp dokuz gün sürecek olan dolu dolu bir festival programı. Kültür Turizm Bakanlığımıza gerçekten teşekkür ediyoruz. Daha önce on bir ilde yapılmaktaydı. Bu sene sayı on altıya çıktı. Bu on altı ilin biri, biri de Urfa oldu. Urfa çoktandır hak ettiği bu, e, Kültür Yolu Festivali bileşenine kavuşmuş oldu. E, sanat, kültür, e, s-, e, müzik, eğlence her şey var. Vatandaşlarımızı ben de bu etkinliklere davet ediyorum. Müze, e, alanında yüz bin kişilik bir konser alanı oluşturuldu. Arkeoloji Müzemizin bulunduğu yerde. Yine üniversitemizde Osman Bey Kampüsü'nde etkinlikler var, konserler var. E, Topçu Meydanı'nda, Balıklı Göl'de, e, Kızılkoyun Nekropolü'nde, Reji Kilisesi'nde söyleşiler, gösteriler, etkinlikler, müzik, şovlar, e, dört, dokuz gün boyunca Urfalıları bekliyor. Sadece Urfalıları değil, civar illerdeki vatandaşlarımızı da davet ediyoruz. Dolayısıyla Urfa için bir ilk, bunu ilk bir pilot uygulama, uygulama olarak da görebiliriz. Ee, gelecek yıl ve sonrasında ben daha böyle E, dolu dolu geçeceğini düşünüyorum. Bütün vatandaşlarımızın da bu defada yoğun ilgi göstereceğinden hiçbir kuşkum yok. Hakikaten Türkiye çapında ünlü isimler burada olacak. Gençlerimizi, kendi genç hisseden herkesi ve her kuşağa, her e, yaş grubuna uygun müzikle ilgili etkinlikleri, dinletileri, konserleri izlemeye davet ediyorum. Yarın da çok özel bir gösteri var biliyorsunuz. Pazar günü on yedide Eyyubiye Belediyesi'nin Millet Bahçesi'nin olduğu alanda Solo Türk gösterisi yapılacak. Hava Kuvvetleri'nin bu muhteşem gösterisini de kaçırmamak lazım diye düşünüyorum. Festival şehrimize hayırlı olsun. Şimdi Şanlıurfa zamanı diyoruz, festival zamanı diyoruz.
Bizim için aslında çok büyük bir fırsat. Bizim önümüzdeki dönem özellikle belediye açısından değerlendirdiğimizde kendi ortaya koyacağımız vizyonu zaten hep birlikte kamuoyunun bir kere e, görüşlerine sunacağız. Fakat bizim vizyonumuza tamamen paralel bir şekilde aslında bu tip festivallerin çoğu, e, yoğunlaşması, bu tip festivallerin Şanlıurfa'da organize ediliyor olması bizim için çok büyük önem arz ediyor. Biz de önümüzdeki dönemde e, biraz önce de söylediğim gibi buna benzer çok çeşitli faaliyetlerde bulunacağız. Çünkü bizim için asıl olan bu süreçte Urfa'nın tanıtımını çok daha fazla, çok daha yoğun bir şekilde yapabilmek. Özellikle uluslararası düzeyde, çünkü biz buna çok büyük önem veriyoruz. Çünkü hakikaten Urfa gerek tarihiyle, gerek turizmiyle, gerek gastronomisiyle özellikle e, dünya literatüründe yer alması gereken dünyanın aslında sayılı destinasyonlarından biri. Biz de buna paralel olarak kendi icraatımızı, kendi faaliyetlerimizi gerçekleştireceğiz. Ama bugün özellikle Kültür ve Turizm Bakanlığı'na ve bu e, festivalin düzenlenmesine e, büyük katkı sağlayan başta Sayın Bakanımız olmak üzere bütün e, bürokratlarına ben hasreten teşekkür ediyorum. Eminim ki bu önümüzdeki günlerde bu gerçekleşecek faaliyetler Urfa'nın kanıtım, tanıtımına çok büyük katkı sağlayacak. E, biz de e, bu kalan yerden e, ekibimizi tam manasıyla oluşturduktan sonra, çünkü hakikaten kalifiye bir ekip üzerinde şu anda çalışıyoruz. Özellikle tanıtım, dış ilişkiler, turistik faaliyetler açısından baktığımızda Urfa'yı bir turizm şehri haline getirmek için gerekli e, bütün o liyakatli kadroyu oluşturmak için ilk günden beri yoğun bir tempo içindeyiz. Bir taraftan belediyeyi tanıyıp bir taraftan belediyedeki bazı sıkıntıları gidermek üzere yoğun faaliyet e, içinde bir çaba gösterirken bir taraftan da bu liyakatli kadroyu oluşturmanın gayreti içindeyiz. Hemen hemen artık sonuna geldik. Önümüzdeki günlerde bunun da tanıtımını yapacağız. Urfa için nasıl bir vizyon ortaya koyduğumuzu zaten seçimden önce defalarca bahsettik. Seçimden sonra da buna uygun nasıl adımlar attığımızı bütün kamuoyunun takdirine sunacağız. Ben bu festivalin Urfa için, bölgemiz için hayırlı olmasını temenni ediyorum. İnşallah gelecek güzel, daha güzel günlerin müjdecisi olarak görüyorum. Tekrar emeği geçenlere sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Şanlıurfa dokuz gün boyunca e, Dolu dolu bir festival yaşayacak. Bu festivalin şehrimize elbette ki büyük katkıları olacak. Ekonomik anlamda baktığımızda esnafımızın esnafımız canlanacak ve Şanlıurfa'nın ekonomisi canlanacak. Lezzet durakları oluşturuldu. Bu lezzet duraklarında Şanlıurfa'ya özgü yemekler yapılacak restoranlarda. Bu minvalde ben ilki gerçekleştirilen Şanlıurfa Kültür Yolu Festivali'nin bundan sonraki dönemlerde de çok daha iyilerinin yapılacağına inancım tam. Bu festivalin gerçekleşmesinde Şanlıurfa'nın dahil edilmesi noktasında da biz Şanlıurfa milletvekilleri olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkan Vekilimiz Sayın Bekir Bozdağ'la birlikte Sayın Bakanımızı ziyaret edip iki bin yirmi dört yılı Şanlıurfa Kültür Yolu Festivali'nin gerçekleşmesini talep etmiştik. Kendisi sağ olsun ricamızı kırmadı ve iki bin yirmi dört yılında Şanlıurfa Kültür Yolu Festivali'ne dahil edildi. İlkini gerçekleştiriyoruz bugün. Ben bütün milletvekili arkadaşlarım adına ve Şanlıurfalı hemşerilerim adına Sayın Bakanımıza yürekten teşekkür ediyorum ve bu festivalin gerçekleşmesinde emeği geçen herkese Şanlıurfalılar adına teşekkür ediyorum. Bu festivalin Şanlıurfa'ya hayırlı olmasını diliyorum.
Kültür Turizm Bakanlığımızın Kültür Yolu Festivali'nin ikinci ayağı Adana'dan sonra Şanlıurfa'da gerçekleştiği. Bugün başladı, açılışı yapıldı, on gün sürecek. Yani kültür, sanat, müzik, tiyatro, e, görsel yerlerimiz, doğal güzelliklerimiz, gastronomimiz, mutfağımız, hepsi bu on gün içerisinde aslında bu festival kapsamında sergilenilecek. O sebepten dolayı yerel yöneticiler olarak, Karaköprü Belediye Başkanlığı olarak biz projeyi destekliyoruz. Projenin bazı ayakları bizde de gerçekleşiyor. Ee, gerek oyuncak müzemizde, gerek e, yine Karaköprü'deki kültür noktalarında e, bölümler var. Biz şunu söylüyoruz, Şanlıurfa'nın bir hava değişimine, bir ruh değişimine ihtiyacı vardı. Bu on günlük festival inanıyorum ki şehri biraz daha coşkulu, gençlerimiz için, çocuklarımız için, aile olarak bizim tüm Şanlıurfalı aileler olarak bu festivali içten yaşamamız lazım. Güzel katılım göstermemiz lazım. Ee, ailece gitmemiz lazım. Bu mutluluğu paylaşalım diyorum.